Canlarım selam. iki bin yirmi üç tercih sonuçları hepimize hayırlı uğurlu olsun. Umarım istediğiniz bölümleri, istediğiniz üniversiteleri hayırlısıyla kazanabilmişsinizdir. Bizden matematik çalışan öğrencilerimizin ne hangi üniversiteleri, hangi bölümleri kazandığını aşırı şekilde merak ediyorum. O yüzden sizden ricam, bizimle beraber matematik çalışan öğrenciler şu videonun altına bir yorum bırakıp hangi bölümü, üniversiteyi kazandıklarını yazarlarsa ben onlara okurken acayip keyif alacağım. İşte senenin en sevdiğim zamanı geldi. Böyle beraber matematiğin içinden geçtiğimiz öğrencilerimiz hocam ahanda bu bölüm bu üniversite dediği zaman işte benden mutlusu, benden huzurlusu yok. Dünyanın en keyifli işi o yorumları okumak. O yüzden beni o yorumlardan mahrum bırakmazsanız çok sevinirim. Hatta üniversiteye hazırlık, matematik serüveninizi de böyle ayrıntılı ayrıntılı yazarsanız okumaktan keyif alırım. Şimdi üniversiteyi kazanamayan, daha doğrusu kazanamayan demeyeceğim. Çok güzel bir kelime değil. Çünkü kazanmak çok göreceli bir şey arkadaşlar. İstediği bölüm tutmayan, bir kez daha hazırlanmaya karar veren, mezuna bırakan, yani ben bir kere daha denemek istiyorum hocam diyen arkadaşlarım için şunu söylemek istiyorum. Çok klişe laflar var. Üzülmeyin şöyle böyle, ben şunu söyleyeceğim sadece. Ben bu yaşıma geldim ve bu hayattan edindiğim en önemli tecrübelerden bir tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Bu zamana kadar olmadığına üzüldüğüm şeylerin yarısından fazlası daha hayırlı bir şekilde bana geri döndü arkadaşlar. Bunu eminim siz de yaşayacaksınız. Yani bugün olmadığına üzüldüğünüz şey bundan bir sene sonra çok daha güzel, çok daha hayırlı bir şekilde başınıza gelince işte iyi ki mezuna kalmışım, işte iyi ki tekrar hazırlanmışım diyeceksiniz. O yüzden lütfen bir sene daha fazla çalışacak olmaktan dolayı kendinizi üzmeyin, sıkmayın, depresyona sokmayın. Ben ve benimle beraber diğer branşlarda da içerik üreten bütün hocalarımız, herkes arkanızda. Bir sene daha çalışırsınız. Bunda hiçbir şey yok. Bir sene bir ömürden daha küçüktür, emin olun. Bir sene sınava tekrardan çalışmak hiçbiriniz için kayıp değildir. O yüzden aynı azimle, aynı kararlılıkla, aynı istikrarla, aynı hırsla ve aynı motivasyonla tekrardan çalışmaya devam edeceğiz. Peki hocam ne zaman tekrar çalışmaya başlamalıyım diye soran öğrencilere tek bir şey söylemek istiyorum. İşte şu zaman. İçinde bulunduğun zaman vakit kaybetmemek için en uygun, en önemli zaman. Bu videoyu gecenin bir yarısı izliyorsan bile en azından bir sonraki sabah sına- sınava çalışmaya, Y K S'ye hazırlanmaya başlayacakmış gibi planını, programını kafanda da olsa yapmaya başlamalısın. Zaman gördüğün gibi, bildiğin gibi su gibi akıp geçiyor. O yüzden en erken, mümkün olan en erken zamanda çalışmaya başlamanı tavsiye ediyorum. Şimdi üniversiteye yerleşen tayfa. Siz bundan sonra her şey daha kolay olacak zannediyorsunuz ama ben göreceğim sizi. Şu öğrencimin bana üniversiteyi kazandıktan sonra, özellikle sayısal branşlarda bu daha çok oluyor. Bana geri dönüşleri hep şöyle oluyor. Hocam bu ne ya? Bu nedir kardeşim ya? Hocam bu ne ya? Ben gerçekten şu anda üniversitedeki mat- matematiği görünce lisedeki matematiğe rahmet okuyorum. Rahmet. Allah'ım bana üniversite sınavına hazırlıktaki limiti getir, türevi getir, İntegrali getir, problemleri getir, parabolü getir, kümeleri getir, fonksiyonları getir diyorsunuz. Evet, gerçekten öyle oluyor. Üniversite çok başka bir seviye, çok başka bir akademik seviye. Ama tabii ki üniversiteye hazırlık maratonundaki stresleri, sıkıntıları yaşamadığınız için ve daha uzun süreye yayıldığı için ve en önemlisi telafisi de olduğu için yani önümüzdeki sene tekrardan e, o dersi alabilirsiniz başarısız olsanız bile. Bu rahatlık sizde bir e, gevşemeye, olumlu anlamda gevşemeye yol açtığı için üniversitede çok daha verimli zamanlarınız geçecektir. Ama sanmayın ki üniversiteye hazırlıkta çalıştığınızdan daha az çalışacaksınız. Ben size söyleyeyim. En az üç misli, beş misli çalışacaksınız ve üniversiteyi kazanan arkadaşlarımız bundan iki sene sonra, üç sene sonra kesinlikle hep şunu söylüyorlar. Ben eğer bu kadar çalıştığımı üniversiteye hazırlık senesinde çalışsaydım şu kadarcı olurdum. Buraya girerdim, şuraya girerdim. Bunu da mutlaka söylüyorsunuz. Ama artık bunlar çok problem değil. Ben bu saatten sonra üniversiteyi kazanan öğrenci arkadaşlarıma tek bir tavsiye verebilirim. Arkadaşlar artık yetişkin insanlarsınız ve her şeyden önemlisi kendi ayaklarınızın üzerinde durmayı öğrenmelisiniz. Evet, akademik olarak kendinizi geliştirmelisiniz. Ama en az akademik anlam kadar sosyal anlamda da kendinizi geliştirmeniz ve kendinize bir şeyler katmanız gerekiyor. Bakın, arkadaş çevreniz, sosyal çevreniz üniversitede çok önemlidir. Çünkü hangi bölümü okuyorsanız olun sizinle beraber dört yıl sonra, beş yıl sonra, altı yıl sonra o bölümden mezun olacak on binlerce, belki eski mezunlarla beraber yüz binlerce o mesleğin adayı var. Sizin o adayların arasından sıyrılabilmeniz, sivrilebilmeniz için kendinizi akademik anlamda olduğu kadar, mesleki anlamda olduğu kadar sosyal anlamda da geliştirmeniz gerekiyor. O yüzden ben çok önemli görüyorum. Üniversiteyi akademik anlamda boş geçirmediğiniz gibi yaşantı anlamında kendinizi mental olarak, sosyal olarak geliştirme anlamında da çok iyi kullanın. Benden size bir Mert Hoca tavsiyesi, benden size bir abi tavsiyesi. Ya bir de şuna değinmeden geçemeyeceğim. Bir haber gördüm. Görünce gerçekten şok oldum. Lan gerçek mi acaba dedim. Hakikaten gerçekmiş. otuz beş e, artı kadın kontenjanı diye bir şey varmış. İlk defa sınava giren otuz beş yaş üstü kadınlara bazı bölümlerde kontenjan vermişler. Ve sadece o e, orayı tercih eden otuz beş yaş üstü ilk defa sınava giren kadınların arasında bir sıralama yapıyorlar. Ve e, beş yüz küsür puanla alan Boğaziçi fizik mi? Sanırım Boğaziçi fizikti. O bölüme yüz altmış küsür puanla giren bir e, öğrenci arkadaşımız var. Yani duyunca gerçekten inanamadım. E, buradan ÖSYM'ye seslenmek istiyorum. Kardeşim siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Yani ya ya bu nedir abi? Bunu biz bir, biz bir birisi bize bunu çıkıp bir açıklayabilir mi ya? Yani gerçekten bunu bir duymak istiyoruz yani. beş yüz küsür puanla alınan, yani neredeyse Türkiye'de ilk beş yüzün girdiği, ilk binin girdiği bir bölüme siz yüz altmış puanla, yani yaklaşık olarak sekiz yüz bininci, yedi yüz bininci olan birisini nasıl yerleştirebiliyorsun? Böyle bir man, böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Tamam, e, evet böyle bir kontenjan yapmışsınız. Bu e, teşvik anlamında güzel bir şey. Kötü bir şey demiyoruz ama kardeşim bunun bir usulü olur ya. Yani bunu yerleştirirken o bölümün yerleştirme puanının belli bir yüzdesini alırsınız. Dersiniz ki yani en azından beş yüz puanlık olan yerde yüzde yirmilik bir dilim bırakırsınız. dört yüzün üstündeki otuz beş yaş üstleri falan dersin. Ya böyle bir saçmalık olur mu ya? Yani o toplam kontenjandan kesmişler bir de. Yani toplam kontenjandan kesmek ne demek? İşte beş yüz puanlı, dört yüz puanlı, dört yüz elli puanlı, dört yüz seksen puanlı bir gencin orayı tercih edip yerleşememesi anlamına geliyor. Öbür taraf hak da bu nasıl hak? Ben onu anlamıyorum yani. Bu tarafa da haksızlık değil mi? ÖSYM'ye seslenmek istiyorum. Abi seneye bunu acilen değiştirin yani. Ben hayatımda bu kadar saçma bir uygulama görmedim. Evet, o otuz beş artı kadın kontenjanımız kalsın ama bunu bir usule bağlayın abi. Yani yüz altmış puanla e, giren birisi maksimum iki yüz puanla taban puanıyla kapatan bir yeri tercih edebilsin. Böyle bir şey olur mu yani? Deli misiniz siz? Bu nasıl olabilir böyle bir şey? Ben bunu gördüm, şok oldum. Hatta sonra biraz kılavuzdan araştırdım. Bir sürü var. Yani ODTÜ'de mesela dört yüz seksen puanla alan bir yere iki yüz yirmi puanlı birini sokmuşlar. Ankara Üniversitesi'nde dört yüz kırk puanlı alan bir yere yüz doksan puanlı birini sokmuşlar. Yani bir zaten o puanla oraya yerleşen kişiler o üniversiteyi bitiremezler. Hadi bitirememelerini geçtim. Çok ciddi şekilde diğer öğrencilere de haksızlık yapılıyor böyle. Yani bu olmaz. Ee, bunu ben bir öğretmen, bir eğitimci olarak kabul etmedim. Ama şunu üstüne basa basa söylüyorum. Gerçekten artı otuz beş, yani ilk defa sınava giren kadın, otuz beş üstü kadın kontenjanı çok güzel bir fikir. Çok isabetli bir fikir bak. Çok güzel. Yani e, üniversiteyi okumaya, kadınlarımızı üniversiteyi okumaya bak hiçbir şey için geç değil. otuz beşli kırklı yaşlara gelmiş olsam bile üniversite okumaya, meslek sahibi olmaya ve kendi ayakları üzerinde durmaya devam edebilirsin. Bunu başarabilirsin mesajını çok güzel bir şekilde veriyoruz. Bunda hiçbir problem yok ama bunu başkalarının hakkına girerek yapamayız. Bunu sınava girip de baraj puanını zar zor geçen bir öğrenciyi Türkiye'de ilk bine girmiş bir bölüme sokarak yapamazsınız. Oradaki insanı da mutsuz edersiniz, başka öğrencileri de mutsuz edersiniz. Bunun acilen bir yüzdelikle çözümünü bulmalı ve önümüzdeki sene de değiştirmelisiniz. Bunu da söylemek istedim açıkçası. Onun dışında mezuna kalan öğrencilerimle tekrar bir konuşmak istiyorum. Arkadaşlar burada bir iki cümleyle size mezunken neler yapacağınızı, nasıl çalışacağınızı söylemeyeceğim. Çünkü bu bir iki cümleyle söylenecek bir şey değil. Sizlere çok ayrı bir rehberlik, çok ayrı bir video serisi getireceğim. Ve mezun senenizde matematikte nerelerde başarısız oldunuz, bunları nasıl telafi edebilirsiniz ve mezun senenizi matematik ve geometri anlamında nasıl daha verimli, daha güzel bir şekilde kullanıp yapamadığınız, hedeflediğiniz netlere nasıl çıkabilirsiniz, ulaşabilirsiniz, bunları ayrıntılı bir şekilde sizlere anlatacağım. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Mert hocanız her zaman ama her zaman arkanızda değil, sonuna kadar yanınızda. Mezuna da kalsanız, ikinci mezuniyetiniz de olsa, ne olursa olsun ben bu senede sınav dönemine kadar arkanızda olmaya Ve sizinle beraber bu yolu yürümeye devam edeceğim. Ve bu matematiği arkadaşlar geçen sene yaptığımız ya da yapmadıklarımızla ders çıkararak bu sene halledeceğiz. Hiç merak etmeyin. Bir senede hallolmayacak hiçbir şey yok. Matematiği de bir senede en güzel şekilliyle, en güzel metoduyla ve en güzel yöntemiyle halledeceğiz. Sadece ve sadece sizden sabırlı olmanızı ve asla ve asla vakit kaybetmeden çalışmaya başlamanızı istiyorum. Çok yakın zamanda ama çok yakın zamanda mezun öğrencilerime bir matematik geometri rehberi yayınlayarak nasıl ilerlemeleri gerektiğini anlatacağım. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Görüşürüz.